Doğu Türkistan çok önemli bir konu. Doğu Türkistan'da Müslüman kardeşlerimiz, soydaşlarımız çok büyük bir zulüm görüyorlar.
Evet.
Ee, altmış küsur yıldan beri yani muazzam bir zulüm görüyorlar. Bakın rakam veriyorum. otuz beş milyon kardeşimizi şehit ettiler toplam.
İnşallah.
Bak otuz beş kişi değil, otuz beş milyon bir ülke dolusu insan.
Evet.
Şimdi e, geçenlerde bir on bin kişi gece toplayıp götürdüler. Haber yok. on bine yakında genç kızımızı alıp götürdüler. Onlardan da haber yok. O götürdüklerini genellikle toplu mezarlarda e, böyle yeri onlara kazdırıp içine de onları e, buyurun oturun diyorlar. Yukarıda makine tüfekle tarıyorlar. Üstlerinde kapatıyorlar. Diğer arkadaşlarına kapattırıyorlar. Ona da para vermiyorlar. Yani dozere falan para verdirmiyorlar. Birbirlerini gömdürttürüyorlar.
Evet.
Ee, bütün dünyanın gözü önünde oluyor bu rezalet.
Bunlarca.
Dünya ülkeleri hiç muhatap dahi olmuyor. Yani müthiş bir rezalet yaşanıyor. Cezaevleri tam bir kepazelik Çin cezaevleri. Ee, ben başbakanımızdan rica ediyorum, istirham ediyorum. Bir heyet, milletvekillerinden bir heyet oluşsun. Çin'e gitsinler. Ee, Çin'deki cezaevlerini bir ziyaret edecekler. İnşallah. Eğer e, mümkün olursa.
İnşallah.
Hatta yabancı ülkelerden de milletvekillerini alsınlar. Değil mi?
Evet.
Civar ülkelerden. Ben istirham ediyorum. Yani korkunç bir zulüm var. Yani her gün bir dövme, adam kemik kırma. Kemik kırmasını övünüyor oradaki e, adamlar.
Evet.
Yani evet.
İnsan dışı durumlar.
E, cezaevlerinde mesela altı kişilik odalarda yirmi kişi kalıyorlar. Yemek de vermiyorlar. Korkunç bir zulüm var. E, biz de oradan e, zor bela canını kurtaran bir kardeşimiz bunları anlattı. Zor bela. İnşallah.
İnşallah.
E, bu zulme bütün Türk milleti olarak biz dur diyelim.
İnşallah.
İnşallah. Yani gidelim Çin Büyükelçiliğine rica edelim. Diyelim biz yirmi milletvekilimiz var. Bütün masraflarını da biz de karşılayacağız. Karşılayalım. Gidip bakacağız. Ne var ne yok. Ve o insanları dinleyeceğiz. Yani akıl almaz bir kepazelik var. Akıl almaz bir rezillik var. Bunun mutlaka durdurulması gerekiyor.
İnşallah.
E, hafta sekiz, gün dokuzda e, oradaki Uygurlu Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi alıp götürüp götürüp bu şehit etme olayları var.
Bunların bir an önce durması için bütün millet olarak bir e, böyle bir tavır göstertirsek Çin bundan çok etkileniyor. Türkiye'den çok etkilenen bir ülke Çin. Yani Türkiye'nin sözünü dinler mi demesinler, e, muazzam dinler. Yani Türkiye bölgede çok etkili bir ülke.
İnşallah.
Çok etkisi yüksek olan bir ülke. E, bakın denensin, çok iyi netice alacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Bir kere o hapishaneler boşalsın. Yani Doğu Türkistan'daki. Yani bıraksınlar kardeşlerimizi. O on bin kişi nereye gitti onu bize bildirsinler. Kızlarımız nereye gitti on bin tane, bunu da bize bildirecekler. Bu konuda çok titiz ve kararlı olarak bir tavır koyalım.
İnşallah.
Yani millet olarak ben istirham ediyorum. Ee, Başbakanımızdan da Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'den de istirham ediyorum. Bu çok hayati bir konu. Bunun üstüne bir gidelim. Ee, ikincisi diğer Türkiye devletlerimiz var ama onlar Allah'ın izniyle kurtulacaklar. Onların bir sorunu yok. Yani o, o derece sorun yok. Kızılçin'de kardeşlerimiz yapacağı bir şey yok. Onların yapacağı bir şey olmaz. Sadece birbirlerini çok sevsinler, birbirlerini çok iyi koruyup kollasınlar. Allah'ı çok ansınlar. Allah'a çok dua etsinler. Yapacak olan bizleriz.
İnşallah.
İnşallah.
Yeri göğü birbirine katmamız gerekir.
Evelallah. İnşallah.
Yani e, ben özellikle şu hapishaneler olayı, yani o şehit ettikleri artık onlar olmuş. Ama şu an bir işkence var Çin hapishanelerinde ama akıl almaz işkenceler. Yani rezalet tarzında. Kolu, bacağı, beli kırılan bir sürü insan var. Birçok insan var. Bir sürü değil mi? Allah affetsin. Birçok kardeşimiz var. Bu zulmün bir an önce durdurulması gerekiyor. Yani akıl almaz sadist ve psikopat adamlar. Bunlarla yani eğer e, bir karşılıklı e, caydırıcı tavır içerisinde olmazsak e, bunlar bu kafada devam edecek gibi görünüyorlar. Çünkü dünyanın hiçbir yerinden ses çıkmıyor.
Evet.
Kimsenin bir şey dediği yok. Onlar da eline alıp arşınına satıyor. Yani istedikleri gibi hareket ediyorlar. Yani böyle oralar yol geçen anına dönmüş. Ee, şiddetli reaksiyon göstertirsek mutlaka etkisi olacaktır inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bunu bir yapalım inşallah.